Abi peki bir şey sormak istiyorum.
Sor.
Arkandan böyle derin bir ışık huzmesi geliyor.
Acaba neden?
Daha böyle ışığın az geldiği bir yere geçsen.
Seni mi kıracağım ya? Seni mi kıracağım gerizekalı?
<laughs> Estağfurullah da.
<laughs>
Ağzını sıçarız. Şimdi Yaren. Şimdi çekeceğimiz bölüm cumartesi günü yayınlanacak.
Söyle.
Yani 2 gün sonra. Aslında herkesi Zoom'da çektim ama hazır sen buraya gelmişken seni burada çekeyim dedim.
Lan ne özel kızım be.
Ulan sen var ya.
Ha.
Kimseye söyleme, en çok seni seviyorum herkesin arasında.
Biliyorum Burak'cığım, biliyorum.
Valla. Gerçekten de yine bombastik, çikomastik, silikon bir bölümümüz var.
Magnifik.
Bugün gerçekten enteresan yerler öğreneceğim bir bölümümüz var abi.
Enteresan yerler öğreneceğim.
Daha önce hayatında hiç görmediğin şeyler göreceksin şu anda. Dünya üzerindeki en ilginç, en enteresan otellere tepki vereceksin.
Hoşuma gider. İlgi alanım.
Dünya üzerindeki en ilginç otellere tepki vereceksin hacı.
Ne? Gitti.
Allah seni kahretmesin.
Santral.
Dünya üzerindeki en ilginç otellere tepki vereceksin.
Bağırma lanet.
Bir kişiyi seninle beraber bu otellerden birine tatile yollayacak mısın? Ben bunu daha çok merak ediyorum.
Ben yo. <laughs> Bak error verdim.
O zaman ne yapayım böyle içeriği oğlum?
Bana böyle şeyler deme oğlum ya. Vallahi bak şimdi biraz elim ayağım boşaldı yani. Dur dur. Hacı şu soruyla başlayalım. Senin bir otelde ilk aradığın şey nedir? Böyle en önem verdiğin şey ne yani bir otelde?
Konfor herhalde.
Ben geniş bir lobi ararım.
Ferah olsun mu diyorsun yani böyle girdiğinde?
Ferah olsun yani.
Aynen.
Hijyen.
Mantıklı. Çünkü her şeyin başı hayır sağlık ya.
Hijyen. Sağlık. <laughs> Pardon.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Ya çalışanlarının güler yüzlü olması, ilgileniyor olması, yani beni böyle bir köşeye atıp bırakmamaları gerekiyor.
Şimdi abi 5 tane farklı otelimiz var. İlkinden başlıyoruz. İlk video açıyorsun.
Başlatıyorum abi.
Bu arada videoların seslendirmesini ben yaptım. Gülmeyelim lütfen. Bu arada seslendirmen bu videoyu çok güzel seslendirmiş. Ona da dikkat et abi.
Yani özellikle ona da mı dikkat edeyim?
Evet, anlayacaksın zaten. Letonya'da dünyanın en ilginç otellerinden birisi yer alıyor.
Letonya'da.
KAROSTA PRISON OTEL. Letonya'da dünyanın en ilginç otellerinden birisi yer alıyor. KAROSTA PRISON OTEL.
Oğlum bu senin sesin mi acaba?
Geçmişte Nazi ve Sovyet askeri hapishanesi olarak kullanılan bu yer günümüzde bir hapishane oteli haline gelmiş.
Hapishane oteli.
Oğlum millet sapık lan.
Geçmişte işkencelerle ve acı çığlıklarla dolu olan bu yerde kalmak isteyenler sorgulamalara...
Oğlum bu ne biçim seslendirme lan?
Oğlum Allah Allah sen ne anlarsın ya?
Geçmişte işkencelerle ve acı çığlıklarla dolu olan bu yerde kalmak isteyenler sorgulamalara, kötü muameleye
Niye?
Kötü muameleye bak. Enseye şaplak mı lan <laughs> kötü muamele dediğim, biz bunu hep yapıyoruz.
ve demir parmaklıklar arasında bir gece geçirmeye hazır olmalı. Kötü muameleye
Şaka mı bu?
ve demir parmaklıklar arasında bir gece geçirmeye hazır olmalı.
Dayak yemeye mi geldik ya?
Gardiyanlara karşı gelmenin cezası aşağılama ve fiziksel ceza oluyor. Ki bu da egzersiz ve çevreyi temizlemek demek.
Yapmazsan ne oluyor? Gardiyanlara karşı geldin. Bir ceza aldın. Dedin ki sıçarım lan öyle cezaya dedim.
Abi copla dövüyorlar.
Bir tane daha vurdun gardiyana.
Vuramazsın. Ki bu da egzersiz ve çevreyi temizlemek demek.
Kim böyle bir şey için para verir ki?
Bu otelde kalmanın bir gecelik ücreti 280 TL.
280 TL mi? Bana para vermeleri lazım lan orada kalmam için.
Bir gecelik ücreti 280 TL.
Ne? Ne? Abi bir üzerine para vereceklerine bir de ben mi para veriyorum burada kalayım diye?
Aa, olaya gel ya.
İlginç değil mi?
280 lira veriyorsun. Tavşan gibi zıplatıyorlar seni.
<laughs> Enseye şaplak atıyorlar bilmem ne.
<laughs> İyiymiş abi.
Bu otelde kalmak isteyenler sorgulamalar.
Aynen. Aynen.
Abi gerçekten çok iğrenç bir ortam ya. Bu kadar gerçekçiliğe gerek var mı ben bilmiyorum. Ben 280 lira yani bir gece belki kalınabilir, evet.
Bu saçmalık abi, başka bir şey değil bu. <laughs> Bu millet dayak istiyor. Kaşınıyor, tamam mı? Ne yapacağını şaşırıyor. Yok dövenleri de böyle aptal aptal şeylerle kendilerine işkence ettiriyorlar. Bu kategori adı var da şimdi burada dillendirmeyelim. Bu ona giriyor ya.
<laughs> Anladım.
<laughs>
Enteresan bir deneyim değil mi?
Hayır bence değil. Beni mutlu etmez. Ben Almanya'da gitmiştim Nazi kampına.
Hı.
Gezdirmişlerdi bizi ve hoşuma gitmemişti orayı gezmek. Yani tamam kültürleniyorsun falan ama sonuçta orada rehber anlatıyor bütün hikayeyi ve orada olmuş ve orada olmak hoşuma gitmiyor yani.
İkinci otelimize geçiyoruz. İkincisi İzlanda'dan. Yanlış hatırlamıyorsam.
Geçelim abi.
Hı.
Başlattım. Aa bu iyi işte bak. Bak bu iyi.
İzlanda'da yer alan Bubble Otel, adından da anlaşılacağı üzere bir balonun içerisinde gecenizi geçirebileceğiniz bir yer.
Ay annesi. Ben de istiyorum burada kalmak.
Of, çok iyi ya. Doğum günümde beni buraya götürsene.
Doğa ile aranızda sadece saydam bir balonun olduğu bu yerde gece geçirmek için kamp
Balon. Bir balon. Yalnız mahremiyet yok.
Yani direkt röntgen. Millet belki donla gezecek bilmem ne. Duş alma diye bir şey yok zaten. Alo.
Burak? <laughs> Lan ben... <laughs>
Nasıl donmuş numarası yaptım?
Ya oğlum ya. Beni korkutma.
Allah Allah. Doğa ile aranızda sadece saydam bir balonun olduğu bu yerde gece geçirmek için kamp hayatına hazır olmak gerekiyor.
Yani bir balon, ince bir plastik doğayla aramızda olması biraz kötüymüş.
Kendi yemeğinizi getirmeniz beklenen bu yerde tuvalet veya duş ihtiyacınız için yakında bulunan Abi Allah uzun ömürler versin inşallah.
<coughs> Şu. Hep beraber inşallah.
Tuvalet veya duş ihtiyacınız için yakında bulunan bir kulübeye gitmeniz gerekiyor.
Güzel, bu olur. Bu hoşuma gitti.
Balonun içerisinde yatarken kuzey ışıklarını görebilir,
Bak bu fantastik bir deneyime girer.
yağan karı izleyebilir
Abi korkunç bir şey ya. Yağmur yağsa bir kere sesten uyuyamazsın. Sürekli patır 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 patır.
veya güneşin tadını çıkartabilirsiniz.
Üf, çok güzelmiş Burak. Şu an oraya ışınlanmak istiyorum.
Bubble Otel'in gecelik fiyatı 3000 TL.
Gecelik fiyatı 3000 TL mi?
3000 TL mi? Oğlum 3000 TL diyor. Ben oraya kendi çadırımı kurarım. Hayır yani zaten saydam bir şey, affedersin prezervatif gibi bir şeyin içine koymuşlar yani. 3000 TL deyince affedersin bütün şeyim gitti yani hani şevkim.
Ben çok benzer bir yerde kaldım. Bizim kaldığımız yer yine buna göre daha lükstü. Aynı konsept.
Aha.
Yani biz bile 1400 lira vermişiz. Galiba kuzey ışıklarına veriyorsun o 3000 lirayı.
Bak bu güzelmiş. Bu güzel. Ama bunda insanlar şey diyebilir.
Aynen.
Abi ben korkarım, hayvan gelir, bir şey görürüm gece bilmem ne diye ama yıldızlar falan güzel izlenir. Eğer bunun saydamlığı çok bulanık yapmıyorsa. Işıklar mışıklar hoş olabilir gece. Ama insan bir yandan da bir tık ürperebilir.
Gece korkunç oluyor. Ben sana söyleyeyim mi? Benim kaldığım yerin başı ve sonunun sadece açık olmasına rağmen gece korktum yani. Burada da korkar insan.
3000 lira vereceğim.
He.
İşeyemiyorum, sıçamıyorum, duş alamıyorum, gizliliğim yok. Ayrıca hayvan mayvan gelse, kuş gagalasa bilmem ne, o da balon da sönecek, <laughs> patlayacak. Ama 3000 lira mı? Mümkün değil hacı.
Allah Allah hacı sen de.
Öyle saçma şey olur mu ya? 3000 lira. Yuh.
Abi zaten bu biraz lüks kamp gibi düşün yani, bunu anladın mı? Ultra zenginler olarak İzlanda'ya gidip orada yapmayı tercih ediyoruz kamplarımızı.
Vallahi
Yoksa Bolu'ya falan mı gideceğiz yani?
ultra zenginler olarak demek ki geri zekalısınız yani.
Efendim geldik 3. otelimize. 3. otelimiz Japonya'da. Aynen.
Japanese.
Japanese bir şey söyle hemen Japonya.
Arigatou gozaimasu.
Alışalım. Arigato gozaimasu aynen.
Ne?
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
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 Büyük hissediyorum. Açtım.
Dırı dırın.
Tokyo'da yer alan HENN na Otel özellikle turistler tarafından sıklıkla tercih edilen bir otel.
Oo.
Çünkü bu otelin personelinin %90'ı robotik.
Please ask me your request, but don't ask me a difficult question because I am a robot.
Abi mükemmel ya. T-Rex nasıl sipariş alıyor? Bir de diyor ki zor sorma ben robotum diyor. Allah aşkına.
Otele girdiğinizde sizi resepsiyonun arkasındaki robotlar karşılıyor.
If you want to check in, please press 1. If you want to check out, please press the checkout of the right of the touch panel.
Sizi yönlendiren robotlar ile odanızı tutuyorsunuz.
Ay çok acayip Burak. He, ben bundan hoşlanmazdım işte.
Bavulunuz yine otomatik bir sistem ile odanıza taşınıyor.
Tövbe estağfurullah ya. İnsanlık öldü ya. İnsanlık öldü ya.
Ama böyle bu kadar ağır bir şekilde onunla beraber yürüyene kadar kendimi çekerdim yani.
Oda anahtarınız ya da kartınız verilmiyor. Odalara yüz tanıma sistemiyle girebiliyorsunuz.
Hoşuma gitmedi.
Beğenmedin mi? Odanızda küçük bir robot bulunuyor. Ona Japonca komutlar vererek ışıkları kapatabilir.
Odada küçük bir robot.
Akari Kashite.
Robot çok korkunç ya. Bir de Japonca konuşmak zorunda olman da çok korkunç.
Japonca komutlar vererek ışıkları kapatabilir.
Akari Kashite.
Oğlum çok zor bir otel burası. Işıkları kapatmak için
Evet.
küçük robota Japonca talimat vereceğim.
Evet. <laughs> Evet. Ama
Ya oğlum insan kafayı yer lan, deli mi?
bu otelin gecelik fiyatı ortalama 600 TL.
Ha, iyi. Yani 600 TL ile robotik bir gece geçiriyoruz.
Hiç beğenmedim. Oğlum çünkü çok zor. Velev içtin içtin sarhoş oldun, odaya girdin. Işığı kapatamazsın lan. <laughs> Japonca komut vereceğim bir de.
Abi işte verirsin ya.
Adanalı biri gitse oraya ışığı kapatamaz, silahla sıkar ampullere.
Adam orada deniyor zaten.
Abi bu yapay zeka çok enteresan bir şey, anlayamıyorum.
Anlayamıyorsun değil mi? Gerçi anlayamadığın çok şey var zaten. Yapay zeka.
Çünkü mesela arigato gozaimasu bir Türk'ün söylemesi, bir Hintlinin söylemesi falan bambaşka duyuluyor.
Al ama sen çok Japon gibi söyledin şu anda.
Arigato gozaimasu.
Arigato gozaimasu.
<laughs>
Otel kullanımı çoğunlukla turisttir bilmem nedir. Herifler robotu Japonca yapmış anasını satayım.
Aha. Evet ya, evet, o kötü bak, aynen aynen.
İngilizce yaptı değil mi yani? Bir de o şey çantayı taşıyan alet çok yavaş.
Aynen. 10 gün kalacak olsam bir gece burada kalırım der misin mesela?
Yok hayır. <laughs>
<laughs>
Burada mesela bir tane robot delirdi. İşletim sistemi çöktü ve delirdi ve birini öldürdü falan. Ne oluyor öyle bir durumda?
Ya kızım hareket edemiyorlar zaten onlar, oldukları yerde ağzını kıpırdatıyor sadece. Robot dediğine bakma sen.
Otele falan gittiğim zaman Karşımda bir insanla muhatap olmak isterim. Böyle karşım böyle böyle geri zekalı bir tel başa bir şeyle muhatap olmak istemem.
Ama abi sen insan sevmiyorsun.
İnsan sevmez, sevmemezlik olur mu?
Hiç sucuk.
Okula gitmeden eğitim alınır mı sucuk?
Efendim geldik en enteresan otelimize.
Ya.
Gerçekten çok şaşıracaksın. İsveç'ten bir otelimiz var şimdi.
Ay İsveç'e de gitmeyi çok isterim.
Dünya üzerindeki oteller arasında en derinde yer alan bir otel var.
En derinde.
Sela Silvermine Otel. Bu otel İsveç'te yer alıyor.
Vay.
15. yüzyıldan 1908'e kadar gümüş madeni olarak kullanılan bu yer yüzeyin 155 metre aşağısında yer alıyor.
155 metre mi? Kulakları falan acır insanın.
Yüzeyin 155 metre aşağısında yer alıyor.
Üf.
Bir asansör ile yaklaşık 5 dakikada aşağıya inilebilen bu otelde telefonlar tabii ki çekmiyor.
5 dakika mı? Telefonlar iyi olmuş ama söyledim.
Odalar küçük olsa da çift kişilik yatak, yıllarca burada çıkarılan maden olan gümüşten eşyalar ve bol bol şampanya içeriyor.
Ama burada çok uzun süre kalınmaz ya.
Madenin içi ortalama 2 derece olsa da kalınan odaların sıcaklığı 18 derece civarında oluyor.
18 derece fena değil ama tabii rutubet vardır orada. Rutubet, rutubet.
Of Burak, burası çok güzelmiş.
Otelde bir yemek odası ve bir tuvalet yer alıyor.
Abi şu an deprem oldu ve üstüme çöktü otel yani öyle <laughs> hissediyorum.
Fakat otel duş ve lavabo içermiyor.
Otel duş ve lavabo içermiyor mu?
He.
Ne yapıyorsun? Götünü taşlara mı siliyorsun?
Sela Silvermine Oteli'nin bir geceliği yaklaşık 4500 TL.
4500 TL ve sıçamıyorsun.
Aynen. Aynen.
Abi böyle bunlar otel değil ya. Bunlar adam kazıklamaya yönelik inovasyon çalışmalar.
Ne bu?
Makul ya. Verilir buraya 4000, 4500 TL.
Bir geceliğine.
Yani verilir, neden verilir? Ya paran varsa verilir. Hani enayilik değil yani bence. Çünkü hayatın boyunca bir kere yaşayabileceğin bir şey yani. Bir maden ocağında kalmak ne demek yani? Ve bence çok güzel konsept yapılmış.
4500 TL'ye verip bu saçmalığa mı katlanacağım ben? Oğlum aptal şey mi olur ya? Abi embesil yemin ediyorum ya.
Niye oğlum?
Oğlum bir otele gidiyorsan tamam mı? Niye kendini ekstra bir zorluğa maruz bırakmak şeyinde? Evinde otur o zaman değil mi?
Oo! Dünyanın 200 metre altına sıçmak için tam tamına 2000 TL. Vay anasını. 2000 TL değildi lan, daha pahalıydı.
4 4.
Bir dakika. Ha, 4000.
Evet.
Ya dünyanın en derin sıçışı için 4000 TL gerçekten mükemmel.
Çok değilmiş beklediğim kadar.
4500 TL bir gece. Çok değil.
Ay, yerin 155 metre altı diyor. Orada var ya asansörde bir kalsan Bir tazminat alırsın pü.
Evet. Pü mü? Efendim geldik son videomuza. Son videomuz Peru'dan bir otel. Aslında tam otelde denemez ama açtığında göreceksin. Bence bunu da beğenirsin yani. Bir aç bakalım. Peru'da yükseklik korkusu olanların kesinlikle gitmemesi gereken bir otel bulunuyor.
Oo,
NATURA VIVE OTEL.
çok güzelmiş oğlum.
NATURA VIVE OTEL.
Oo bırak. Doğum günümde bura. İzlanda'yı boş ver. Bu işte ya.
Sıçtık ya.
Ardinal ya. Ardinal ya. Ardinal işte.
Bu konaklama yeri 400 metre yükseklikte ve 3 kapsül odadan oluşuyor. Bu konaklama yeri 400 metre yükseklikte ve 3 kapsül odadan oluşuyor.
Ne? Saçmalık bu.
Burada konaklamak için 400 metreyi tırmanmak gerekiyor.
Oo, hem de tırmanıyorsun 400 metre. Ama bir şey söyleyeyim mi? Düşünsene. Tırmanıyorsun, tırmanıyorsun 390 metreye kadar.
He.
Aa, çantamı aşağıda unutmuş.
Salak.
<laughs>
8 metre uzunluğunda ve 2,5 metre genişliğindeki bu cam kapsüller ikişer kişilik iki yatak, bir yemek alanı ve özel tasarlanmış banyolara sahip.
Aa çok tatlıymış.
Oo. O oğlum milletin kafasına mı yapıyorsun?
Her tarafı cam ve pencere olan bu kapsüllerde 4 tane de havalandırma bulunuyor.
4 tane havalandırma. Osurursan diye herhalde.
İnanılmaz manzarası ile ziyaretçi sayısı hiç azalmıyor bu otelin.
Ya moruk, insan tedirgin olur bunun içinde kalırken ya.
Oğlum ben buradan fena oldum ya.
Nature Viva'nın bir gecelik ücreti 3400 TL.
3400 TL buna verilir. Bir gece kalmak, bir gün kalmak için.
Ay çok güzelmiş. Ben çok beğendim bunu.
İçinde can güvencemizi sağlayan bir şey var mı?
Ne gibi?
<laughs> Çünkü mesela deprem oldu, düştük aşağı, ne oluyor yani?
3400 TL'ye geceliğine bunların tanesini veriyorsun ya. Yani büyük ihtimalle ayda bir oraya yeni bir kapsül daha eklerdim abi. <laughs> Niye eklemeyeyim oğlum?
Çok korkunç sadece. Çünkü yani oradan o kapsülün yuvarlanma ihtimali çok yüksek ya bence. Bir şey tepenin üzerinde yer almıyor. Bayağı yamacın kendisinde yer alıyor yani.
Evet.
Hani orada durabilmesi fizik kurallarına aykırı bir şey yapmışlar hani.
Aynen.
Ama gidilir mi? Bence gidilir. Yine çok iyi bir deneyim olur yani.
Dalia bir şey fark ettim. Sıfır noktasında hemen zemin üstündeki otelleri beğenmiyorsun galiba. Ya <laughs> 155 metre aşağıda olacak.
Ya yerin dibinde olacak ya tepesinde olacak.
Gideceksin hacı orada. Yatacaksın şöyle.
Alacaksın biranı. Böyle yıldızlara bakacaksın, içeceksin. Yanında güzel sucuk.
Aynen.
Bütün kapsül içi kokacak anasını satayım sucuk. Gidip en kokulu yiyeceği söyledi ya.
Güzel bence. Ben beğendim konsepti.
Değil mi? Enteresan.
Hoş. Sadece abi tuvalet çok sıkıntı. Yani çok küçük ve hani direkt yatağın yan tarafındaki duvarın yanında olmasın. Ben çok takılırım.
Genelde öyle oluyor.
Yani çünkü çiş sesi falan duyulunca ben çok stres oluyorum.
Nasıl yani?
<laughs> Yapamıyorum.
Kızım ne olacak? Şişirir.
Yapamam abi, şırıl şırıl ses sevmiyorum.
Tövbe tövbe. Manyak mıdır nedir ya?
Yani beğendim aslında. Güzel olmuş. Ama tabii Allah korusun yani. Bir ayak kaysa gittik.
Yok yok aynen aman hacı.
Tahtalıköy.
Şimdi senin doğum gününde biz buraya gitmiyoruz herhalde yani değil mi o zaman?
Yokum yani. Abi doğum günümde şöyle yapalım en iyisi. Sen yine bana gel.
<laughs> Peki bu 5 otelden en çok hangisini beğendin? Hangisine giderim dedin en çok böyle?
Maden ocağı olana.
1 Bubble, 2 Viv, 3 Japon, 4 yeraltı, 5 hapishane.
Ya büyük ihtimalle o Peru'dakini zorlardım ben. Farklı bir deneyim olurdu. Güzel bir deneyim olurdu ya.
Evet.
2. 2. 2'ye giderim. Tek başına değil tabii ki. Aklını kaçırırsın tek başına.
Kız arkadaşına gideceksin hacı işte. Mis.
Yani olursa gidersin abiciğim.
Temiz yani.
<laughs> Artık.
<laughs> Yani işte tamam ben olacağız söylüyorum.
Ya, artık seninle dalga da geçemiyorum takdir edersin ki.
Yaparız artık. Aynen lan. Trak. Hadi git kız arkadaşınla hadi. Dalya'cığım. Hafta sonu o zaman pazar 3'te görüşüyoruz seninle.
Güzel.
<laughs> Şaka şaka onu.
Resmen videodan kapatırken diğer video çekim şeyini alıyor ya. Böyle bir şey var.
En önem verdiğin şey nedir bir otelde senin?
Konfor ve açık büfe.
Yani diyorsun ki benim yatağımın üstünde birisi sıçmış bok duruyor. Temizlik sıfır otelde ama çok rahat yatağım diyorsun.
Aha.
Yatarım diyorsun. Sıkıntı değil diyorsun.
Abi konforun içine temizlik de giriyor tabii ki de.
Abi bana bu kadar genel o zaman iyi bir otel olsun de çık işin içinden. Bak sinirlendim yine elim ayağım boşalıyordu şimdi başka bir şey.
İyi bir otel olması benim için önemli.
Efendim?
Şimdi sabahtan beri her yerini boşaldı anlamadım. <chuckles> Ne el ayakmış kardeşim.
Estağfurullah.